Ay geç kaldım. Şinasi hocam. Hocam.
Bunlar
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altınızda. Şimdi videomuza geçebiliriz.
da ben gidiyorum artık ya.
Hayır hocam durun hocam. Hocam geldim
Hocam, hocam bekleyin
Ah,
hocam ya.
hocam bekleyin ya.
tamam. Gel kızım.
Hocam bu nasıl servis ya?
Hadi kızım geç otur.
Ay hocam bir...
Kızım ben edeceğim şimdi kızım bak.
Hocam oturdum.
Anam baban.
Maşallah.
Allah Allah.
İbrahim abi havalar serin mi yukarıda?
Serin değil mi İbo Bey?
İn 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 hadi hadi.
Hocam teşekkürler.
Bu ne ya? Aç şunu.
Hocam paytak paytak yürümeye başlamışsınız.
Hocam okula açamam.
Berkaycığım çok konuşma.
Efendim. Hocam
Hocam
Burası
kusura bakmayın.
sınıfları karıştırdı.
değil tam bizim sınıf. Şurasıydı bak kafam karıştı ya.
Hocam orası Hatice hocanın sınıfı.
Tamam tamam.
Yanlışlıkla Hatice hocamın sınıfına gittim.
Hocam Hatice Hoca deyince gözünüz parladı birden.
Yok canım ne geç otur lan yine.
Yanlış gördüm herhalde.
Hocam ne yiyorsunuz sınıfta ya? Canımız çekiyor ama.
Aa, ya
Hocam aynı çikolatayı mı yiyorsunuz?
Hatice Hoca vermişti ya ne var Allah.
Ee,
Yiyin hocam yiyin.
Hocam.
Afiyet olsun hocam.
Neyse. Çocuklar bugün sizinle çok farklı bir oyun oynayacağız.
Ne oyun hocam?
Bugün oyunumuzun ismini ben de tam bilmiyorum arkadaşlar. Benim oyunum da olabilir. Şimdi biriniz gelecek ve bir tane sınıf arkadaşınızın taklidini yapacak. Siz de onu bulacaksınız. İlk ben başlayacağım.
Tamam.
İlk ben. İlk ben. Hatırlayın ilk ben. Tamam şimdi yapıyorum. <clears throat> Ha ha ha. En yakışıklı benim. Ha ha ezik nazanlar.
Berkay.
Ha ha ha. Çekil lan şuradan Şinasi.
Berkay.
Yok Berkay değil bu farklı biri.
Peynir mi
Peynir mi?
Hocam
Oğlum ben
hocam?
peynir.
saygılı bir insanım.
Aynen öyle.
Peynir hocam bu peynir.
Peynir. Peyniri taklit etmiştim. İlk kim bildi?
Ben hocam.
Ravza bildi. Ravza. Sen mi bildin? Sen hadi geç o zaman.
Evet.
Tamam geç hadi geç.
Hocam her kişiyi taklit edebiliyor muyuz?
Evet kızım okuldaki herkes olabilir.
Hmm.
Hocam ya gelmediyse bugün yine de taklit edebilir miyim?
Ya ilk kızım ama bilemeyebiliriz.
Hocam bu hiçbir şey yapamaz ya.
Ya
Sen
Ya neden
konuşmayın yapar yapar.
ya.
geçiyorsun oradan ya?
Yapar o yapar hadi hadi.
Evet hocam bu ne yapacak ya?
Tamam hocam başlıyorum.
Başla kızım.
Hocam elma elma hocam elma.
Hocam
Abi Cumali
Cumali hocam Cumali Cumali.
İrem değil mi?
Cumali.
Cumali hocam.
İlk Berkay bildi.
Cumali hocam.
Berkay gel Berkay. Aferin kızım.
Söyle.
Evet Berkay.
Evet hocam.
Hocam biraz düşüneyim kim yapabilirim.
Düşün.
Ha, hocam Aşkitom Aşkitom.
Hocam Diana.
Diana.
Irmak bildi. Geç Irmak.
Helal olsun.
Ay, hocam ben ne yapacağım şimdi ya?
Biraz zorlayın ya. Biraz zorlayın buna böyle ya.
Hocam. <laughs> Hocam ben kimi yapacağım? Neyse. Hocam sadece öğrenci mi?
Evet kızı ya da vazgeçtim. Herkes alabilir. Yapıştır.
Hocam benim yerime Ravza yapsın.
Hocam ben yapabilir miyim?
Tamam Ravza gel. Gel Ravza bekle kızım sen bir.
Hocam.
Gel. Oha! Rabbim ne oluyor?
Hocam!
Kızım! Kızım tavana mı sıkıştın? Dur Sen orada.
Hocam! Hocam Ecrin'e bir şey oldu.
Hocam.
Tamam. Tamam aldım, aldım.
Hocam içine cin girmiş.
Otur kızım otur tamam. Bir şey yok bir şey yok.
Büyü yapıyor büyü büyü.
Evet Ravza.
Büyü yapıyor hocam.
Yapayım hocam. Şinasi hocam size çikolata getirdim.
Hatice hocam mı hocam?
İlk ben bildim.
Evet.
İlk ben bildim. İlk ben bildim.
Tamam hocam siz yapın. Sonra teneffüse çıkalım ama hocam.
Tamam bir saniye ama bir peruk takmam lazım.
Peruk mu?
Hocam siz yanınızda peruk mu taşıyorsunuz?
Nasıl lan şunu saç şöyle bir şey.
Hocam Murat Hoca! Murat Hoca!
Evet. Doğru bildin NazanNur. Murat Hoca'ydı.
Helal olsun ya. Vallahi helal olsun.
Hocam teneffüse çıkalım. Deren Hanım burayı temizleyecek galiba.
Çıkın çıkın. Ben şu peruğu çıkartayım bir.
Çık çık çık.
Ay. Aa İbrahim abi ne yapıyorsun burada?
Burada neden böyle şeyler var?
Ne yesek ya? Elma yiyeyim bari. Cumali'nin
Ya Nazan çok kötü kokuyorsun ya. Kusmam gelecek bak.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Oğlum ne diyorsun lan? Düzgün konuşsana kızla.
Ya sen ne diyorsun ya? Şu sıcak havada
Ya ne Ya ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Saygısız edepsizler. Hocanızın karşısında kavga ediyorsunuz. Oturun.
Ya hocam, hocam peynir benle hep dalga geçiyor ya.
Kel hocanın karşısında kavga ediyor.
Yok ya.
Hocam Ecrin'e ne oluyor?
Hocam yaptığı şu saygısızlığa bakar mısınız?
Peynir arkadaşınla dalga geçme.
Tabii efendim.
İbo Bey.
Hocam Ecrin'e yine bir şey oldu.
Ya bırakın o büyü müyü yaptı herhalde, lanetlendi ya. Kızım iyi misin?
Hocam hiç iyi değil Ecrin.
Hocam ne oluyor ya buna?
Kızım gel gel kızım. Sen bir gel biz seni bir yatıralım bir yere ya.
Ecrin iyi misin?
Okulsuz mu kaldın kızım? Yürü ya ben bu götürüyorum bunu çocuklara.
Hocam Nazan ona bir şey yapmıştır da. Neyse.
Ya ben ne yapacağım ya?
Ya ne yapacak ya kız? Sen niye her şeyi Nazan'dan sorumlu tutuyorsun?
Allah Allah.
Ya kızlar bak Nazan'la uğraşmayın tamam mı?
Tamam mı dedim?
Tamam mı dedim?
Ulan ben sana soruyorum tamam.
Ben de sana soruyorum.
Tamam mı oğlum?
Ya ya,
Nazan tam bir ezik teki. Nazan tam bir ezik teki.
Ya peynir sus ya. Sensin ezik.
Susayım mı ya?
O saçlar ne ya?
Ya.
Bir kendine çeki düzen ver. Okula gelmesin güneş gözlüğüyle ya. Tipine bak.
Ya sen kendine bak.
Harbiden ya. Şarkıcı mısın oğlum sen, bu saçlar ne?
Ya. 5 yaşındaymış gibi kendine kanat takıyor ya.
Saçlarından tutup yerden yere vuracağım ha şimdi.
5 yaşındaymış gibi kendine kanat takıyor.
Ne diyorsun ya?
Git bir saçını düzelt ya.
Allah'ım ya Rabbim adamın saçına bak.
Saçını düzgün düzelt, sen kendi Neyse Berkay boş ver sen gel.
Gözlüklere bak ya sanki Behzatçı.
Gel Berkay boş ver.
Nazo boş
Ben buraya oturmam ya.
Benim canım.
Berkay sen de bu sıcak havada bere takıyorsun ya.
Canım canım.
Sana ne oğlum?
Canım canım canım.
Sanarsın güneşteyiz. Güneş gözlüğü takmış bile.
Bundan size ne? Kendinize baksanıza.
Afiyem. Çocuklar ne oluyor, bir bağırıyorsunuz çağırıyorsunuz bir şeyler oluyor.
Hocam yok bir şey.
Nazan eziktir o yüzden bağırıyor.
Ya çocuklar şu kıza dalga geçip durmayın. Hadi geçin sınıfınıza.
Ama pisliğin teki hocam.
Ya sensin be o. Sen kendine bak.
Oğlum bak.
Peynir.
Allah Allah.
Peynir saçındaki kire bak oğlum. Ten rengin beyaz, saçın siyah. O ne öyle?
Çünkü saç siyah olduğu için hocam.
Hocam sinekler doluşmuş bunun saçına ya. Yuva yapmış bildiğin bunlara.
Hocam.
Yani
Hocam sizin saçınız olmadığı için siz fazla bilmiyorsunuz.
Hocam bu ne?
Arkama bak arkamda. Ya çocuklar bir hastalanıyor, bayılıyor, bir şey oluyor. Bunları yaptık biz de.
Ha güzel olmuş hocam.
Hocam
Çocuklar gelin gelin. Gelin
buraya ya.
Aa hocam.
Gelin. Heh.
Bunlar ne yapıyor hocam?
Neyse tamam çocuklar gelin benimle. Bugün farklı bir yere gideceğiz. Biliyorsunuz arkadaşınız çarpılmıştı.
Ne oldu hocam?
Bu kız iyi çarpılmıştı. İbrahim'i buna bir okuttu, üfledi, bir şey oldu. İyi misin kızım?
Hocam cevap vermiyor.
Hocam yüzü gözü silinmiş hep ya.
Ya bu kızı ben bir hastaneye getirip geleyim kızım en iyisi ya. Böyle olmayacak.
Ya Nazan yaptı kesin bir şeyine ya.
Ya sen sus ya.
Evet.
Evet ya, büyü falan yapmıştır kesin.
Her şey Nazan'dan bekleniyor zaten.
Her kötülük ondan çıktığı gibi bu da ondan çıkacaktı.
Sakin olun ben bunu getiriyorum.
Başka kimden
Geçin sınıfınıza. İbrahim sen anlat şimdilik dersi.
Aa hocam.
Aa bu ne?
Aa bu ne?
Aa, aa.
İbrahim abi bu ne İbrahim abi?
Deren abla bu ne?
Ne oluyor ne oluyor? Bir şey olmuyor.
İbo abi, o neydi?
Hocam yok bir şey ya. Tahtayı silin görmesin hoca.
Ne oluyor ya?
Aa,
Nazan ezik ne lan?
Kim ne Geçin sıranıza, geçin sıranıza.
Kim yazdı lan onu?
Terbiyesizler. Geçin geç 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 geç.
Geçtik ya hocam.
Peynir oğlum ne diyorsun ben bakıyorsun geçsene.
Hocam
Aa.
Buyurun gelin buyurun. Bakın çocuklar yeter.
Not verdi de bize.
Kim verdi notu?
Hatice Hoca.
Ha tamam dursun o zaman şurada.
Oo, hocam ne yazıyor?
Hocam okuyun, okuyun, okuyun.
Okusanıza. Okuyun. Hocam okuyun.
Hocam bakabilir miyim hocam? Çok merak ettim hocam.
Çocuklar ders notu bir yanlış anladınız geçin ya. 11'lerin ders notu bunlar. Bir şey değil.
Hocam arkanıza bakın.
Ya ne istiyorsunuz? Geçin! Geçin!
Hocam tamam tamam. Allah Allah.
Hocam tamam sakin olun. Hocam çikolatanızı yiyin.
Allah Allah. Diana geç kızım sen de.
Hocam hiç çikolatanın tadında bir değişiklik yok mu?
Ya normal bitter çikolata işte.
Bitter.
Değişik.
Evet bitter hocam bitter sütlü karışık.
Bitter bir de.
Hocam biraz kötü kokması lazım aslında ama.
Yok gayet mis gibi kokuyor. Neyse. Neyse çocuklar. Şimdi bugün sizle mükemmel bak asla bilemeyeceğiniz bir hocanın taklidini yapacağım.
Kim hocam?
Çocuklar. Çocuklar. Kalkın ayağa çocuklar. Zıpla hopla.
Zıpla hopla zıpla hopla.
Alp hocamı.
Hocam.
Aferin kız, hemen bildi. İşte zeki oldum bu Nazan gibi. Bu ne öyle? Kızım sen niye kıyafetlerini çıkarıyorsun? Git giy kız kıyafetlerini, bir şey olmaz. Yürü.
Hocam.
Neyse çocuklar. Şimdi ne yapsak bir düşüneyim. Bekleyin çocuklar, geliyorum burada, az bekleyin.
Hadi gel, hızlı gel.
Kendime.
Peynir.
Ananı.
Gel sen, gel gel.
Hocam.
Gel yanıma.
Ben demedim ki, Berkay dedi.
Oğlum gel yanıma.
Oh, çok iyi oldu hocam. Alın götürün.
Berkay dedi hocam.
Oğlum bir de bana mı
Oğlum gel yanıma.
Hocam alın götürün.
sınıfın lan sen?
Gel gel. Oturun çocuklar siz burada.
Ya sen benim niye arkamda oturuyorsun ya? Başka bir yere otursana. Hocaya söyleyeceğim yerimizi değiştirsin.
Sana ne ya? Sana mı soracağım hangi sıraya oturacağımı?
Evet, bana soracaksın.
Bak şu saçını yıkasana ya. Bitler dolu.
Ya sen kendi saçına bak siyah ya.
Berkay sen
Ya Berkay.
Sen da her şeye karışıyorsun.
şu şapkanı yıkasana, hep kokuyor şapkan.
Tamam Berkay boş ver gel.
Ne diyorsun abi? Benim şapkam mı kokuyor?
Evet.
Evet.
Allah'ım Nazan vallahi bunlar da beni sinir ediyorlar ya. Sana dalga geçiyorlar.
Boş ver, boş ver.
Ya sen onun avukatı mısın da karışıyorsun her şeye?
Seni çekemiyorlar, seni kıskanıyorlar. Bunlar geçen 2 gün önce hepsi sana çıkma teklifi etmiyor muydu
Evet avukatıyım ben. Bir sorun mu var?
Belli oluyor.
Berkay?
Harbiden ya. Bunlar ne oldu ya böyle?
Yo ben etmiyordum, yalan atma.
Aynen aynen etmiyordunuz.
Öf. Neyse Ravza gel ya.
Neyse Berkay sen.
Bunlarla uğraşmayalım.
Hocam hocam nereye gideceğiz? Hocam.
Gel buraya gel gel. Gel böyle gel. Gel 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 gel. Gel. Çocuklar şu
Aa, ne oluyor
Ana ne yaptı la
arkadaşıma
hocam?
Aa!
bu?
Hocam ne yaptınız peynire?
Hocam
bir yardım edin, ben geliyorum,
Aa,
hocam kafayı mı yediniz?
bekle.
Ay hocam düştü bu peynir.
Aa. Hocam.
Abo.
Oh iyi olmuş vallahi iyi olmuş sana var ya bak
Hocam nereye bakacağım?
hocam
Hocam bu ne
ya
mumya gibi
ya?
böyle.
olmuş bu.
Çocuk
Hocam nereye bakacağım?
sokak kedisi buldum.
Peynir dümdüz git peynir dümdüz dümdüz dümdüz. Hızlıca git oraya hızlıca.
Düz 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 düz.
Ya Allah belanızı vermesin çocuklar, ne
Aa!
Gel gel.
yapıyorsunuz?
Çok iyi oldu. Marco zıpla üstüne zıpla şunu Marco.
Ay yanlış.
Aa.
Ya kedi sen bu görüntüyü gelme görme ya. Seni şuraya bırakayım şöyle.
Hocam nereye gideyim hocam?
Tamam.
<laughs>
Geliyorum geliyorum. Peynir. Peynir bekliyorum. Gel ben seni sırtıma alayım gel. Az çok doydum ya neyse. Çocuğum otur şuraya. Sakin ol otur. Biraz sakin sol sol. Hayır oğlum nereye gidiyorsun? Ha tamam. Kıdır
Hocam zil çaldı hocam zil zil.
Çocuklar gelin. Siz çıkın dışarı yavaştan, ben şu çocuğu alıp geleyim ya.
Aa, hocam.
Tamam
Ne?
Peynir.
hocam.
Kızım insene.
Aa.
Hocam mumya gibi olmuş ya.
Peynir.
Hocam iyi oldu.
Peynir sakin ol.
<laughs> Hocam ne oluyor hocam?
Hocam ne oluyor hocam?
Aa, tamam tamam bir şey yok çocuklar. Amma ağırmış bu da ya. Eşeğe gölüsü kadar. Hadi bismillah. Ha, tamam çocuklar hadi gidelim.
Hocam eve mi?
Ya kızım ne burada mı kalmak istiyorsun?
Ay ne bileyim hocam bugün çok çabuk geçti anlamadım yani.
Allah.
Berkay.
Şu oğlum otursana şu köşeye meşeye bir yere.
Yeah! Hocam insan bir çok yaşayın der ya.
Otur şuraya. Kızım duymadım. Aa!
Hocam!
Hocam.
Ah, Tamam.
Hocam.
Tamam tamam. Oğlum. Ya peynir sen burada kal en iyisi. Başlayalım şimdi sana. Hadi çocuklar gidiyoruz. İbo şu peyniri oturtabiliyorsan oturt oğlum ya.
Yazık hocam ya, onu da götürün. Vallahi ben kıyamam yani. Bana kötü davranıyor tamam da yani ben kıyamam.
Ben sana oğlum sen iki gün gelme lan.
Hocam.
Binin. Binin binin binin. Kızım iyi misin bilsene.
Hocam o biraz biliyorsunuz cin çarpmışa döndü.
Ya neyse hadi ya.
Gidin gidin ya, gelmesin.
Peynir sen gelme iki gün.
Hocam ırmak kaldı.
Irmak mı kaldı? Neyse artık. İn kızım Nazanin. Tamam.
Hadi hocam görüşürüz. Dikkatli gider.
Görüşürüz. İnin çocuklar.
Aman Allah'ım ya. Oh be evim vallahi. Ay ben bıktım şu peynirden ya. Neyse en azından Berkay beni koruyor. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.